Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam. Biliyorsunuz ki benim bu bölüm ağır bir bölüm. Çok ağır bir bölüm yani. Elektronik ve otomasyon. <laughs> Bitiremeyeceğim gibi duruyor. Bakalım hayırlısı olsun ya. Bakalım bu. İnşallah bitiririz. <laughs> Finalleri vizeleri verirsek bitiyor yani. Niye bitmeyecek? <laughs> Dersi yani anlamak önemli tabii de. Ya dersin o ufak tefek teferruatları önemli değil yani. Yapsan geçsen anlıyor. Sağlamasını tutursan yaparsın yani. <laughs> O an aklına gelmiştir. O an bir mantık kurmuşsundur. Gene olmuştur yani, öyle düşüneceksiniz olayı. Yoksa ben üniversite bittikten sonra bir hedefim yok yani. Hani gerçekten söyleyeyim hani. De ben o bölümü de okurum bölümü. Ben hobisini okuyorum gibi bir şey yani gerçekten de hani bitirmeye bakıyorum da hani gerçekten hobisini okuyorum gibi bir şey yani. Elbet bir bitecek bunların. Bitmese de ya, bitmeye de bilir yani, belli olmaz yani. Siz beni boş verin ya, Allah Allah. Siz kendi hikayenize bakın ya. Ne edeceksiniz siz beni ya? Mal mısınız nesiniz ya? Siz beni ne yapacaksınız arkadaşım? Kendi, kendi hikayeniz yok mu sizin? Kendi masalınız yok mu? Siz beni niye kafaya takıp duruyorsunuz ya? Ben ne yaparsam yaparım. Siz ne yaparsanız yaparsınız. Bana ne, bize ne, size ne? Bu kadar basit. Hadi hoşçakalın. Kapatalım.